Merhaba değerli spor severler, günaydın. Basketbolda Avrupa Kupalarındaki takımlarımızın maçları bugün de var. Ve programı sizlerle paylaşalım bakalım. Euroleague'de Anadolu Efes deplasmanda Partizan'la karşılaşıyor bugün. Maç saat yirmi bir otuzda başlayacak. Bir diğer temsilcimiz Fenerbahçe Euroleague'de yarın yani cumartesi günü yirmi kırk beşte İstanbul'da Kızılyıldız'la karşılaşacak. Değerli spor severler, bugünkü takımlarımızın diğer maçları şöyle. Hemen programı verelim size. Efendim, kadınlar Euroleague'de Avrupa Kupaları bugün başlıyor. Temsilcilerimizden Fenerbahçe deplasmanda D V T K ile saat on dokuzda karşı karşıya gelirken Galatasaray sahasında Schio'yu ağırlıyor saat yirmide. Ç B K Mersin saat yirmi otuzda Venezia deplasmanda gidiyor. Değerli dostlar, yine kadınlarda bir başka mücadele Euro Cup'ta. Temsilcimiz Beşiktaş Gorzav ile saat yirmide deplasmanda karşı karşıya gelecek. Müsabakalar sonuçlandığı zaman da sonuçlarıyla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Değerli spor severler, lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun, bizi izlemeye devam edin efendim.